Şeye koyacağız. Yakın zoom yapıp da çek.
Abi yakın uzun
Ha şöyle. Köpek kurtarma operasyonu. Yan tutsana kamerayı ya.
köprünün, üst- köprünün üstünde mi çıktı?
Geniş açıyorum. Kamerayı yan yap. Ha. Yani çekim olaylarını ben
E beş kesiyor bak.
hala geliyor hayvanlar ya. Büyük hayvanlar. Baba geçtiler.
Hırlıyor köpek ha. Ziya abi.
Bunlar da tam görünüyor.
Köpeğin arka bacağı gidik, gördün mü? Eyvallah abilerim. Teşekkür ederim size.
beş dakikalık olay mı?
bir dakika yirmi bir saniye sürdü abi.
Bana göndersen.